Evet, şu anda tesviye şapı ile ilgili işlemlerimize başladık. Üst kata ve alt kata yerden ısıtma yapılacak. Bu yüzden de tesviye şapı uygulayacağız. Üst kattan başladık. Şu an alt katta işlemlerimiz devam ediyor. Önemli gördüğüm konuları size aktarmak istiyorum. Şimdi tesviye şapında önemli olan konulardan birincisi uygulama aşamasında bu 180 desilik haznenin çimento oranının iyi olması gerekiyor arkadaşlar. Çimento oranı iyi olmadığı durumda betonda çatlamalar olur ve ortaya iyi bir işlem çıkmaz ve daha sonrasında çatlamalar meydana gelir dediğim gibi. O yüzden de çimento miktarımızı yaklaşık olarak 35 kilo civarında tutuyoruz. Hepsini buraya atamıyoruz maalesef. Çok fazla geliyor. Çimentonun bir tanesi 50 kilogram geldiği için hepsini kullandığımız durumda çimento miktarı biraz fazla oluyor. O yüzden de çimento miktarımızı 35-40 kilogram civarında tutuyoruz bir hazne için. Bundan bahsediyorum. Şimdi akışkanlaştırıcı durumu da var. Akışkanlaştırıcı katabiliriz aslında buraya ama tesviye de biz kullanmayacağız. Yerden ısıtma uyguladığımız için yerden ısıtma her iki kata uygulandıktan sonra üzerine uygulayacağımız şap işlemine bir malzeme katacağız. O malzeme aslında biraz daha dayanımı arttırıyor. Su bölü çimento oranının düşmesini sağlıyor. Aslında daha mekanik olarak sağlam bir şap elde etmiş oluyoruz. Vedat ustamızla birlikte yanımızda kot çıtamız var. Bir de lazerimiz var. Şimdi burada iki katlı villamızın üst katına şapı attık. Alt katta da şap işlemine devam edeceğiz. Öncesinde şap kodlarla ilgili işlemimizi yapacağız. Buradaki önemli olan konu en yüksek yeri belirliyoruz. Şu an alt katımızda en yüksek yerimiz salonumuzun olduğu kısımda ve burası.
Aynen.
Kot çıtamızın belirli bir çizgisini şöyle yakından göstereyim. Belirli bir çizgisini biz belirlemiştik. Şu anda da lazerimizi en yüksek noktaya göre kurduk.
Aynen.
Lazerim yanımda. Şimdi buna göre Vedat Usta koyabilir misin bir?
Şimdi bak, şimdi koyduk. Şu an en yüksek yer zaten burası. Zaten kotumuzu ayarlamıştık. Şu siyah çizgi. Şu lazeri görebilir miyim abi?
Tabii.
Bak şu an ortalama 4 santim şap yiyor burası.
Biraz da yakına koyabilir miyiz? Orada çizdiğimiz yerde.
Şöyle, şöyle,
Evet, şimdi lazeri koyduğumuz zaman şu an tam kodda.
aynen.
Şimdi altını bir ölçelim. Kaç santim yiyor bakalım.
Burası.
Yakından gösterir misin Suat? Yaklaşık olarak 3 santimlik bir mesafe var.
Aynen.
Şimdi burada 3 santim gelmesinin sebebi burası en yüksek kot noktası olduğu için burada çok az şap kullanılmış olacak. Şimdi diğer yere bakalım.
Şöyle biraz daha ortaya geldiğimizde bak orta.
Şimdi evet, şu anda da gördüğünüz gibi arkadaşlar, burası biraz daha çukur olduğu için burada şapımızın yüksekliği biraz daha fazla oluyor. Az önce 3 santimdi. Şimdi burayı da ölçelim bakalım kaç santim gelecek.
Şöyle
Bir dakika, lazeri kapatmayalım.
en az 8 santim vardır.
Evet.
Bak şöyle
Şöyle koyduğumuz zaman yaklaşık olarak 8 santim dediğin gibi.
8 santim, 8 santim.
Yani aslında 5 santimlik bir fark olduğunu gördük. En yüksek nokta 3 santimdi. En derin noktamız ise bu civarlar. Aslında burası 8 santim.
Aynen.
Belki arka taraflar daha azdır ya da daha fazla da olabilir. Buradaki önemli nokta bu. Buna dikkat ediyoruz.
Komple teraziye geliyor zaten.
Evet, yani bu durumda tüm alan aslında teraziye gelmiş oluyor. Evet, uygulama aşamasında sürekli olarak kontrol ediliyor. Her tarafta burada belirledik noktalarımızı. Şurada da var aynı şekilde, burada ve diğer tüm alanlarda bu noktalarımız var. Şurada da görüyoruz zaten. Bu noktaları da uygulama aşamasında dediğim gibi kontrol ediyoruz. Evet. Helikopteri mutlaka kullanıyoruz arkadaşlar. Tesviye şapı diye kullanmıyoruz diye bir durum kesinlikle yok. Her durumda kullanıyoruz bunu. Şöyle şapın geleceği alanı göstermek istiyorum sizlere. Bu salonumuzun alanı. Evet, birazdan buraya da başlayacağız. Burada da kodlarımız alındı. Burada, şurada ve bu duvarda da şurada ve burada tüm alanlarda kodlarımızı aldık. Bu kod olayı çok önemli düzgün olması açısından. Tesviye şapında bazen gerek olmuyor denilebiliyor ama dediğim gibi çok önemli, mutlaka dikkat ediyoruz buna. Evet, derzimizi aslında anlatmak istiyorum. Bütün kapı yerlerini ve bu şekilde köşelere, kirişlerin geldiği yerlere mutlaka bu derzi uyguluyoruz. Ve şuraya da aynı şekilde uygulayacağız. Şöyle.
Evet. Olabildiğince aşağı doğru malayı koyuyoruz ki aşağıya doğru bir bütünlük sağlansın. Arasında bir boşluk olsun yani tamamen aşağı doğru. Tabii çatlamayı aslında önlemek için bu derzi uyguluyoruz. Çok da önemli bir işlem. Derzlerde çatlama, şapta çatlama meydana gelebilir. Ama bunu uyguladığımız zaman çapı bu noktada aslında kesmiş olacağız. Ve tabii ki de genleşmeyi de aslında sağlayan bir işlem. Kapı eşiklerimizi bu şekilde yapıyoruz. Olabildiğince aşağı doğru koyuyoruz. Aynen öyle. Buraya kolonumuzun geldiği yere, buradaki kolonumuzun geldiği yere ve burada da bir kolonumuz var. Buraya da uyguladım. Evet, şap işlemimiz bu şekilde bitti. Son hali bu arkadaşlar. Gördüğümüz gibi derz yerlerimiz burada da var. Hemen kapı eşiğine bakıyorum. Evet, burada da bu şekilde yaptık. Tüm alanlarda aslında bu derzi uyguladık. Buradaki alanı da size şöyle göstermek istiyorum. Hemen üst kata geçiyorum. Evet, burada da gerçekten harika bir sonuç olduğunu görebiliyoruz. Yine derzlerimizi kontrol ediyoruz. Burada ve burada kapı eşiklerinde her yerde bu derz işlemini yaptık. Başka videolarda görüşmek üzere.